Nasıl bir ev inşa edebilirim?
İnşa malzemeleri elde etmen gerek.
Hey, sesine ne oldu?
Ses? Ha, ben sadece kafanın içinde bir sesim ve istediğimde değişebilirim.
Sen kafamın içinde değilsin.
Ha, öyle mi? Jason, domuzdan düş.
Hayır, domuzdan düşmeyeceğim. Tamam, belki kafamın içindesindir. Öyleyse nasıl inşa edeceğim?
İşte burası kolay kısmı.
<sighs> Bitti. Mükemmel evime bak.
O bir duvar.
Öyle mi?
Ayrıca gece oldu ve etraf yaratıklarla dolu.
Oh, çabuk eve.